Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in yepyeni projesi olan Bir Tuhaf Hikaye dizisinden ilk kareleri paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, Kerem Bursin biraz önce kendi Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Kerem Bursin'in yeni işiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.